Ayşe validemiz şunu nakleder. Allah Resulü buyurdular ki, İnne di'ametel beyti esasuhu ve di'ametel İslam evi'd-din el ma'rifetu billah vel yakin vel aklul kami'. Beytin dayanakları, bir evin dayanakları, esası, statik gücü, onun kirişleridir veya blokajıdır. İslam dininin statiği veya blokajı veya kirişlerine gelince, o da Allah Resulü buyuruyor. Allah marifetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yakindir. Ömrüm vefa ederse dedim. Yakindir ve bir de aklı kami diyor. Her şeyi kökünden kesen, atan, değişik şekilde şekillendiren, yeni bir organizasyona tabi tutan, farklılaştıran, aslından tamamen başka restorasyona tabi tutan akıl. Ayşe validemiz gibi zeki bir kadın, aklı kami, duyar da tefsirini sormaz mı onu? Kult bi ebi ente ve ummi, anam babam, tatlı canım sana feda olsun. Mel aklul kami, aklı kami nedir diye sordum. Allah Resulü buyurdular ki, el kaf anil maasi vel hırs ala taatillah. Aklı kami, o büyük dayanak, o büyük destek, masiyete baş kaldırma. Ondan içtinab etme. Şeytandan kaçındığın gibi, ateşten kaçındığın gibi. Zaten imanın kemalini anlatan bir hadis-i şerifte üçüncü madde olarak şöyle diyor. وَاَنْ تَكْرَهَ اَنْ تَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا تَكْرَهُ اَنْ تَعُودَ فِي النَّارِ. Ateşe dönmeden nasıl ürperiyorsun? Öyle de küfre dönmeden ürperiyorsan, dalalete dönmeden ürperiyorsan, imanın tadını tatmış sayılırsın. Marifete ermiş sayılırsın. İmanda derinleşmiş sayılırsın. Vel hırs. Hırs caiz değil. Müminde hırs sebebi hasaret. Fakat taata hırs bu makbuldür. Taata dilbeste olma. Gönlünü taata kaptırma. Tabir caizse o yüce ruhlar, yüce ruhlar alemi beni bağışlasın. Peygamberlik felsefesi diyeceğim, ondan dolayı diyorum bunu. Felsefe denir mi? Düşünce tarzı, sistemi.
Taata karşı şehvet anlayışı içinde. Yani beşer yemeye, içmeye vesaireye karşı cismaniyeti ve bedeni adına duyduğu şeyleri Enbiya-i İzam, hususiyle Server-i Enbiya aleyhissalatu vesselam ibadetü taata karşı duyuyor. Namaza karşı bana şehvet verilmiştir buyuruyor. Onun için gece sıcak döşeği, onun ötesinde daha sıcak neleri ve neleri terk eder, kalkar başını yere kor. O ağlamadan, ağlamada çağlamadan öyle zevk deryalarına erer ki, başka bütün zevkleri ona unutturur. Vel hırs ala taatillah. İnsan bu denli marifete yelken açarsa, marifete böyle yelken açarsa, masiyetten o kadar uzaklaşacak, mağrip meşrik arası kadar. Allah'ım her gün unutmamaya çalıştığım, sizin ve benim için yaptığım o duaların bir keresini, bir kereciğini olsun. Ama lütfu engin her günkünü kabul etsin. Sizleri, hepinizi bulunduğunuz müesseseler ve yerler itibariyle yad ederek her gün bazen birkaç defa Allahümme ba'id beynena ve beyne hatayana kema ba'adte beynel meşrik vel mağrib. Allah'ım benim ve benim bu kardeşlerim, bizim aramızda günahların arasını mağrip meşrik mesafesi gibi öyle uzaklaştır ki onlar bize, bizler de onlara ulaşamayalım. Allahümme nakkina minel hataya kema yunakka thevbul ebyed mined denes. Sözler benim değil, onun olduğu için onlarda esrarengiz, kimyevi tesiri olabilen bir güç ve kuvvetin olduğuna inanıyorum. Onun sözleriyle söylüyorum. Ben derme çatlatma sözlerimle daha değişik şeyler söyleyebilirim. Ama bunları söz sultanı söylediği için onun sözlerinin gölgesinde, onun kalkan ellerinin altında ellerimi sizin ve benim hesabıma, ellerin kendisine doğru kalktığı Allah'a doğru kaldırırken Allahümme nakkina minel hataya, benim efendim nakkini minel hataya demiş. Himmetimi ondan ali tutamam ama sizi de unutamam. Nakkina minel hataya kema yunakka thevbul ebyed mined denes. Allah'ım kirlenme şanı olan vücudumuza giydiğimiz elbiseler gibi ne kadar yıkarsak yıkayalım, durmadan kirlenme şe'ni olan sırtımızdaki elbiseler yıkanıp temizlendiği zaman nasıl temizlenir? Terü taze olur.
Sen günahlarla kirlenmiş mahiyetimizi öyle akla, öyle pakla, öyle temizle diyor. Sadık-ı Masduk, Hazreti Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Marifet, insanın halihazırdaki durumu itibariyle onun teyakkuzudur. Sürekli tetikte olması ve her an ayrı bir arayışla gönlünü mamur etmesi arz etmeye çalışacağım. Ve diğer bir yanıyla da başta berat-ı istihlal dedim eski ifadesiyle. Yani mevzuun divacesinde arz edilecek şeylere küçük küçük işaretlerde bulunarak fikir vermek. Sonra dışa doğru şen-i rububiyetin gereği hadiselere karşı karşı koyma gücü, hiçbir şeyden yılmama gücü, ümitsizliğe düşmeme gücü, geleceği aydınlık görme ümidi ve recası. İkisiyle de Allah gönüllerimizi mamur eylesin. Birincisi, sürekli kendini onarma hali, sürekli kendisini yenileme hali. Yenileme bid'atkarlık yapma demek değil, reform yapma demek değil. Eski çizgiler üzerinde kendisini o çizgilerle ulaşılan noktaya ulaştırma. Muhammedi ruhu sallallahu aleyhi ve sellem yeniden teneffüs etme, sahabi haline gelme yeniden ve hiç doyma bilmeyen bir vicdanla kainatın büyük seyyahı gibi başka bir seyyah da onu resmetmiş olmasına rağmen gerçek seyyah kendisi olan o büyük seyyah gibi her menzilde bulduklarıyla kanaat etmeyip hel min mezid, Allah'ım yok mu? Benim dersi marifetimi artıracak yok mu? Ayrı bir ders yok mu? Gökler, yerler, insan mahiyeti, el, ayak, göz, kulak, dil, dudak, kainat, taş, toprak, yaprak, yaprak. Her şey bir kitap. Yok mu Allah'ım bana marifet dersi verecek başka kitap? Hel min mezid. Bunu ötede cehennem, doyma bilmeyen cehennem söylüyor. Ne zamana kadar? Allah destigahı kudretini kapısına dayayıp kat kat diyeceği ana kadar. Yeter, bes artık. Merhametim buna müsait değil benim. Seyyah kainatta marifeti adına diyor. Zira cehennemin kapılarını kapamanın yolu da budur. Allah'ı kat kat diye konuşturan, konuşturacak olan budur. Ve cennete giden yolları, tıkalı yolları, o yoldaki paslı kilitleri çözecek budur.
Hel min mezid, yok mu diyecek. Sahabi kendi arasında dolaşır ve birbirlerine şöyle derler. Mesela Abdullah bin Revaha, Ahmet bin Hanbel'in naklettiğine göre sahabiyle karşılaşınca "Tealey nu'min bi Rabbina sa'a", hele gel oturup da şöyle bir saat Rabbimize ibadet edelim. Kimle karşılaşırsa öyledir. Tealey nu'min bi Rabbina sa'aten, araştırma demektir. Yani yeni bir müzakere zeminine, yeni bir müzakere rahlesine, hakikatları yeni bir gözden geçirme, yeni bir teşrihe tabi tutma, varlık hakikatinin anatomisini yeniden bir gözden geçirmeye tabi tutalım. Ve bir gün bir sahabinin canı sıkılır, Allah Resulü'ne gider der ki, sürekli inanmaya razı olmuyor, bir saat inanmaya razı oluyor. Anlayamamıştır o güzel sahabi İbn-i Revaha'nın maksadını. Allah Resulü şöyle buyurur: Yerhamullahu İbn Revaha, yuhibbu en yekûne meclisuhu el mecalis tetebaha bihel melaike ev kema kal. Arzu ediyor ki oturumların meleklerin oturumlarına denk veya meleklerin gıpta ettiği oturumlara denk oturumlardan olsun. Meclisi meleklerin gıpta ettikleri meclislerden olsun. Demek ki hakkın müzakere edildiği meclisler meleklerin gıpta ettikleri meclisler oluyor. Allah Resulü anlayacaktır İbn Revaha'yı. Hel min mezid deyip arayanlar vardı. Düşünce ufkunu daima aydınlatanlar vardı. Marifet peteğini her gün varlık çiçeklerinden yeni yeni özler ulaştıran ve o peteğe yeni yeni buğutlar ve derinlikler kazandıranlar vardı. Peygamber bezminden evvel ve peygamber bezminden sonra Zeyd İbni Amr, eski yıllarda da bunu size anlatmışımdır. Alaka duyarım, severim demeden de şeriatın prensiplerine saygımın ifadesiyle çok ürperirim ama Haniflerden olduğunda şüphe yoktur. Allah Resulü'nün nur halesine başının ulaştığında inşallah şüphe yoktur. Bu Allah Resulü'nün peygamberliğini görmeden bekleyenlerdendir. Bekledi, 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 bekledi. İşte vapur geliyor limana yanaştı dendiği an onun vapuru sonsuza yelken açmıştı.
Kurtarıcısıyla karşılaşamamıştı. Fakat o ebedi kurtarıcısına hep yol açmıştı. Zihinleri yumuşatmış durmuştu. Küfre habire balyozlar ve darbeler indirmişti. Lat'ın, Uzza'nın, Menat'ın suratına ilk tokatları indiren o olmuştu. Peygamber bilmiyordu. Zat-ı uluhiyeti kendine has sıfatlarıyla, isimleriyle bilemiyordu. Ama sırtını putlara dayıyor ve şöyle diyordu: ben bu Lat'ı, Uzza'yı, Menat'ı hepsini terk ettim diyordu. Bir Allah var ki onlara da bize de hükmedendir. Allah'ın bir dini var ki onun esintileri başımızın üzerindedir. Yakında gelecektir ama ne zaman geleceğini söyleyemeyeceğim. Ömer bundan çok müteessir olmuştur. Oğlu Said İbni Zeyd, Aşere-i Mübeşşere'den Ömer'in de eniştesi. Yani Hazreti Ömer'in Müslüman olmaya giderken yakasından tutup ağzına tokat indirdiği insan, işte onun babası bu Zeyd. Bu Zeyd ölüm döşeğinde inlerken depinir. Ey yüce yaratıcı, bir adını bilseydim, bir sanını bilseydim, senin için neler yapardım neler. Bilemeden gidiyorum seni der. Bildiği kadar bilmişti. Hayatı boyunca hel min mezid deyip yürümüştü. Ama görüyorsunuz ki Allah Resulü'nün veladetiyle ikinci bir veladete ulaşmayınca veladetle duyulan şeyleri duymak mümkün değil. Ma arafnâke hakka marifetike kuşağına ulaşmak mümkün değil. Ma abednâke hakka ibadetike ya ma'bud hakikatini idrak etmek mümkün değil. Ma zekernâke hakka zikrike ya mezkûr demek mümkün değil. Ve Zeyd bu inkisar içinde ruhunu Allah'a teslim ediyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun için bir yerde cennetlik olduğuna, saadette erdiğine dair bir işarette bulunurlar. Ve bu onun namına, Efendimin yolunda, o yollara su serpmesi adına bir bakıma bizim beklentilerimiz ve recalarımız hesabına ona bir sultanlık bağışlanmış gibidir. Bir sultanlık bağışlanmış gibidir. Niceler ahu efgan etti, ağladı, sızladı, aradılar ama fakat çoğu bulamadan gittiler.
Bir Pascal ne kadar hicranla yandı yakıldı. Bir can ne kadar hicranla yandı yakıldı. Ama bilmem ki onun dümeninde oturduğu vapura binebildiler mi? Ona kaptanım diyebildiler mi? Allah'ın ismini ismine yaklaştırdığı, zatını zatına mirat edindiği o zatta kendilerine bakabildiler mi? Onda özlerini bulabildiler mi? Ebu Bekir de bu arayıcılardan. Gece sırt üstü yatağa gelince gözünü gökyüzündeki ayın çehresine diker ve gözler ay adesesiyle yıldızlara kayar. Güneşlerin seyr-ü seyahatini, ayların deveranını, yıldızların tülû ve grubunu gözden geçirir. Bir yaratıcı var biliyorum ama adı nedir, sanı nedir, nasıldır ah bir bilsem, ah bir bana duyursa kendisini de ve yanan yakılan bir insan olarak yaşar. Onun için derler ki menkıbelerde, menkıbelerin bu türlüsünü mevsut kitaplarda görmek çok zordur ama Çahariyar'ın menakibine dair yazılan şeylerde görmek mümkündür. İçini Allah Resulü'ne açmaya karar verdiği, şu deruni, şu ledünni duyguları Allah Resulü'ne açmaya karar verdiği gün, Allah Resulü da sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gelen vahyi mesajını Ebu Bekir'e anlatmaya karar vermiştir. Ve yine derler ki zayıf rivayet bu ya, yolda karşılaşırlar. Garip garip birbirine bakarlar. Bir garip ikincisini de bulmuştur. Gariplere müjdeler olsun. Her devirde gariplere müjdeler olsun. Karanlık çağın gariplerine müjdeler olsun. Garip garip bakarlar birbirlerine. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dili çözülür. O dile, onun çözülmesine, çözülen dilden dökülen kelimelere ruhlarımız feda olsun. İnsanlık o dilin çözülmesiyle, dökülen kelimelerle aydınlandı. Çözülür Allah Resulü'nün dili. Bana ikra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. İnsanlığa ilk mesaj.
İlk nefahat, ilk ilahi soluklar, ilk ilahi merhamet, düşmüş çamurlarda emekleyen insana uzanan ilk el, insanın belinin doğrulmasına yardım eden ilk el, semadan ilk inayet, ilk kerem, vahyi lisanının ilk ihsanı. İkra bismi rabbikellezî halak. Mesajı kime sunayım? O kadar hazırdı ki, gelmiş ve namütenahinin sahillerine yelken açmaya hazırlanan bir vapurun dümeninde oturan kaptana evet demeye kendisini o kadar hazırlamıştı ki, içinden itirazın en küçüğü dahi geçmedi. Hiç tereddüt etmeden belki de yeryüzünde ilk Ya Resulallah diyen insan olmuştu. Bana ey Allah'ın elçisi, bana demişti. Ağzın şeker şerbet yesin. Ya Resulallah demeyi senden öğrendik. Allah'ın elçisi demeyi, yalvaç demeyi senden öğrendik. Men talebe vecedde vecede derler. Bir insan arar, sürekli arar. Marifet ufkunun genişlemesi için ciddiyet gösterir, sancı çeker. Aradığı şey arkasında kıvrım kıvrım kıvranırsa hiç boşlukta olmaz, o bulur. Sancınız devam ediyorsa bulduklarınıza munzam şeyler bulacağınıza inanabilirsiniz. Rabbim sancı çekenler hürmetine bizlerin işlerini de sancıyla doldursun. O sancı belasından bir an bizi cüda eylemesin. Füzuli aşk belasını ister öyle der. Bir an belayı aşktan eyleme cüda beni der. Ben müsaade ederseniz şöyle demek istiyorum. Hizmet sancısı, dava sancısı, dava ızdırabından Rabbim bir an bizleri cüda eylemesin. Öyle bir duadır ki bu, Mecmu'ul Ahzab'ı her gece 2 defa okusanız, 1000 rekat namaz kılıp başınızı yere koysanız, bu sancıyla kıvranmanın bir dakikada size kazandırdığını kazandıracağına kani değilim. Bir dakika uykunuz kaçsın, bir dakika ellerinizi kasıklarınıza koyun, bir dakika ellerinizi şakaklarınıza koyun. Yanan İslam dünyasının halini tasavvur edin, tahayyül edin. Gelecek adına ona ait rüyalarınızı gözünüzün önünden geçirin ve bir kere inleyin. Hz. Muhammed rüyası için bir kere inleyin. Onun hülyaları için bir kere inleyin. Size söz veriyorum. 1000 rekat namaz kılıp da sabaha kadar seccadesini ıslatmış bir insanın tutabileceği ufku tutarsınız.
Bizim dualar adına kusur ettiğimiz ihtimal ki budur. İnleme ve ızdırap çekme. Izdırap. Ciddiyetle iki büklüm olma. Zaten ciddi şeyler ciddiyetle istenir. Çünkü bu meselede istenilen Allah'tır. Allah'ın rızasıdır. Ebedi rıdvanıdır. Hz Muhammed Mustafa'dır. Rü'yeti cemalullah'tır. O ki cennetin binlerce sene mesudane hayatı bir tek dakikasına mukabil gelemez. O cennet hayatı ki dünya hayatının binlerce sene mesudane hayatı bir dakikasına mukabil gelemez. Böyle çok pahalı bir şeye talip olan insanlar o kadar ciddi talip olmalıdırlar ki o ciddiyetten melekler bile meseleyi hayretle ve hayranlıkla karşılamalı, hayret ve hayranlıkla yaklaşmalıdırlar. Onun için koca İbn Revaha, koca Ömer ve koca Muaz İbni Cebel, kum bina nezdadu imanen, hele kalk şöyle bir imanımızı artıralım ve ya tealey nu'min bi Rabbina sa'aten diyeceklerdir. Hele gel şöyle Rabbimize bir ibadet edelim. Zira onunla saadete giden kapılar açılacaktır. Zira onunla şekavete insanı kaydıran karanlık koridorların kapıları da kapanacaktır. Onunla hayat istikamete ulaşacak. Onunla hayatımıza bir düzen, bir denge gelecektir. Allah Resulü bu mevzuda da ufuk insan.